Merhabalar, Olcay Özgenç ben. Ataşehir Özel Olcay Anaokulu kurucusuyum. 2012 yılından beri de çocuklarımla birlikte bu kurumdayım. Bu yıl yaşadığımız vakalardan, Korona 19 vakasından dolayı hepimiz, tüm okullar, evler ve iş yerlerimiz dahil olmak üzere birçok yerde bir takım önlemler almak zorunda kaldık. Hijyen önlemleri almak zorunda kaldık. Bununla ilgili bir sürü bir sürü araştırmalara girdik. Bir sürü kapıları çaldık. Kime nasıl faydalı olabiliriz? Kurumumuz için neler yapabiliriz? Bunları velilerimize nasıl aktarabiliriz? Ve en önemlisi de bu yapmış olduğumuz hijyenlerin devamlılığını sağlayıp kontrollerini de sizlere aktarmaktı. Bu noktada çok zorlandık tabii. Bir araştırma içerisine girdim ve Hijyen Station'la tanıştım. Hijyen Station'daki uygulamalar oldukça beni cezbetti. Bir kere yapmış olduğumuz hijyenleri takip etmemiz, almış olduğumuz ürünlerin kontrolünü sağlamamız ve bunları velilerimize aktarmamız bizim için çok önemliydi. Bundan dolayı Hijyen Station'la çalışmaya başladık. Okullarda yapılan temizlik ve hijyenlerin takibi bizim için çok önemliydi. Bir tek hijyen ve dezenfektan değil, çocuklarımızın tuvaletlerinin, yerlerinin, sınıfların neyle, hangi marka deterjanla silindiği, temizlendiği ve bunların süreleri de bizler için çok önemliydi. Tüm bunların takibini yapabilmeleri için velilerimize Hijyen Station'la çalışmaya karar verdik. Ekolojik bir sistem, kimyasal içermeyen bir sistem. Ekolojik bizim için çok önemli. Özellikle anaokullarında olmazsa olmazlarımız. Nasıl ki kullanmış olduğumuz yemeklerdeki, gıdalardaki malzemelere dikkat ediyorsak temizlik de bizim için çok önemliydi. Evet, eğitim çok önemli, gıda çok önemli bir anaokulunda ama temizlik ve hijyen bunların en başında gelen. Çünkü içinde bulunduğumuz dönem artık önce sağlık dediğimiz bir dönem. Arkasından gelenler eğitim ve yemek oldu anaokulları için. Hijyen Station'da şöyle bir şey var. QR kodlarınızı telefonlarınızdan da okutabiliyorsunuz, bilgisayarlarınızdan da. Bu QR kodu okuttuktan sonra Olcay Anaokulu'nda ne yapılmış? Bugün hangi saat aralığında hijyen yapılmış? Bunların saatlerine ve kullanılan malzemelere varana kadar ekolojik ürünlerle gerçekten temizliği yapılmış mı yapılmamış mı takip edebiliyorsunuz. Velilerimiz QR koddan okuduktan sonra geri bildirim olarak buradan bizlere iletişime geçebiliyorlar. Geri bildirimlerini bize olumlu olumsuz yorumlarını aktarabiliyorlar. Bu konuda da şeffaf bir okul olmaya çalışıyoruz. Her konuda olduğumuz gibi.
Biz Hijyen Station'la çalışıyoruz. Çocuklarımızın sağlığı, eğitimleri kadar bizim için çok önemli. Teşekkürler. <laughs>